DİTİB ve S T S U G m b H Avrupa'da Ramazan'ı sunar.
Hoş geldin. Rahmet, bereket ve mağfiret ayı Ya Şehri Ramazan. Kur'an-ı Kerim tilaveti, Ramazan sohbetleri ve ilahiler ile
Can gözü kapalı, cahil.
Ramazan'ın keyfi Kanal Avrupa ekranlarında yaşanacak.
İmansız bir kurtuluşun, imansız bir beraatin mümkün olmadığını hepimiz bilmeliyiz ve hepimiz buna göre hareket etmeliyiz.
Köln DİTİB Merkez Camii'nden naklen yayınlanacak ve birbirinden seçkin konu ve konukların yer alacağı Avrupa'da Ramazan iftar sevincimize eşlik edecek.
Ömer Karabıyık'ın sunumuyla Avrupa'da Ramazan her gün saat on yedi otuzda Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa'da.